Son günlerde piyasaların en çok konuştuğu konu, devalüasyon ihtimali. Peki böyle bir senaryo gerçekleşirse borsayı nasıl etkiler? Öncelikle hatırlatalım. Devalüasyon, yani yerli paranın değer kaybı şirket bilançolarını farklı yönlerde etkiler. Kim kazanır? İhracatçı firmalar, döviz bazlı gelir elde ettikleri için avantajlı olur. Özellikle otomotiv, tekstil ve beyaz eşya gibi yurt dışına satış yapan şirketler öne çıkabilir. Döviz fazlası olan, kasasında güçlü rezerv tutan şirketler de değer kazanabilir. Kim risk altında? Döviz cinsi borcu yüksek olan şirketler. Çünkü kur artışı borç yükünü artırır. Özellikle enerji, havacılık ve ithalata bağımlı sektörlerde baskı görülebilir. İç pazara bağımlı, fiyatlama gücü zayıf olan firmalar da maliyet artışıyla karşı karşıya kalabilir. Borsada genel etki ne olur? İlk şok dalgasında endekste satış baskısı görülebilir. Ama sonrasında ihracatçı ve döviz geliri yüksek şirketler yatırımcıların güvenli limanı haline gelir. Sonuç olarak olası bir devalüasyon senaryosu borsada kazananlarla kaybedenleri net şekilde ayırır. Yatırımcı için kritik nokta, şirketlerin döviz pozisyonu ve ihracat gücünü iyi analiz etmek. Sizce devalüasyon ihtimali borsayı daha çok fırsat mı, risk mi yapar? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum.